De sıkıntılar yaşamaya başladım ve iş yerim beni sağlık nedenlerimden dolayı işten çıkarttı. on yıl, on yıl boyunca çalıştığım hastaneden de e, işsiz kalmıştım ağrılarımla, acılarımla. Yani çok sıkıntılı e, süreçler geçirdim. Ağrı şoklarına giriyordum ve e, doktora hastaneye gittiğimde bana sadece morfin uygulamak zorunda kalıyorlardı ve bu morfin de bir süre sonra artık vücudum bağışıklık kazanmıştı. Ve bunun yanı sıra kullandığım Lyrikalar vardı. üç yüz miligram günde iki çarpı bir altı yüz miligram Dulox kullanıyordum. O beynim, beynimde oluşan, sürekli oluşan bir ağrı. Yüzüm gözüm şiş. Ee, bir nevi kendi kendime, yani ben hep şunu istiyordum. Allah'tan ölmek istiyordum. Ötenazi istiyordum. Ya hiç kimsenin eline kalmak istemiyordum. Biliyorum, inanması çok zor geliyor ama ben bunların hepsini One More'dan önce yaşıyordum. Ve daha sonra One More bir gün benim kapımı çaldı, bu mucize. İyi ki de çaldı, iyi ki de geldi. Hayat mucizelerle dolu. Tıpkı e, altın kırmızı Kore ginseng'i gibi. E, vücutuma değdikten, dokunduktan sonra, temas ettikten sonra ağrılarım, acılarımın yavaş yavaş çekildiğini gördüm. Ve şu anda yaklaşık beş aydır bu ürünleri kullanıyorum. Kendimi inanılmaz hissediyorum. Teşekkür ediyorum e, Mustafa Erdil, e, bu şirketin kurucusu, mucidi, kimyageri ve güzeller güzeli eşi. Sizlere de binlerce kez teşekkür ediyorum Sevcihan Erdil. İnanılmazsınız, siz mucizesiniz ve